Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Oyuncu Burak Yörük trafikte tartıştığı otobüs şoförüne saldırdı. Bir yolcu tarafından çekilen görüntüler olay anı sonrası hakkında herhangi bir işlem yapılmayan ünlü oyuncu olay yerinden uzaklaştırıldı. Arkadaşlar oyuncu Burak Yörük trafikte tartıştığı otobüs şoförüne saldırdı. Bir yolcu tarafından çekilen görüntüler olay anı sonrası hakkında herhangi bir işlem yapılmamıştır arkadaşlar. Ünlü oyuncu olay yerinden uzaklaştırıldı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın. Ünlü oyuncu Burak Yörük trafikte tartıştı arkadaşlar. Bayağı bir saldırmaya geçti arkadaşlar. Ama hakkında hiçbir işlem yapılmamıştır.